Maltepe sahilinde aslında evet evet atletizm pistindeyiz. E, Maltepe sahilinde aslında sporun e, temeli diyebileceğimiz branş atletizm ve evet atletizm pistindeyiz. E, Maltepe sahilinde aslında sporun e, temeli diyebileceğimiz branş atletizm ve biz iki bin otuz altı olimpiyat oyunlarına emin adımlarla yürümek istiyoruz. Bu toplumsal bir kabule ve toplumsal bir e, spor alışkanlığına dönüşen bir süreçle olgunlaşabileceğini de bilen bir yönetimiz. Bu bağlamda özellikle temel e, branşların atletizm gibi, jimnastik, yüzme gibi e, böyle temel branşların şehrimizde çok güçlenmesini istiyoruz. Bu alanı görünce hemen buna başlamamız gerektiğinin talimatını vermiştim. E, aslında burada uluslararası yarışmaların da e, yapılabileceği bir e, alan, Avrupa Şampiyonası'nın bile düzenlenebileceği bir alan. Tabii bu aynı zamanda e, vatandaşın da kullanımına biz şu anda biraz tepedeyiz. E, mesela örneğin aşağıdaki parkla nasıl bir kot farkına sahip olduğumuzu görebiliriz. E, niye e, bahsettim? Bu kot farkının e, ön tarafında e, arkadaşlarım çok güzel bir tribün planladı. Ama aynı zamanda bunun üstünde de vatandaşlarımız yine burayı hem bir yeşil alan hem de tesis kapalı olduğunda çevresini bir e, gayet e, sağlıklı bir zeminde, doğal bir zeminde koşu alanı olarak da kullanabiliyorlar. Yani tesis kapalı olsa da aslında çevresinde e, neredeyse hani baktığınızda takriben söyleyelim bir turu yedi yüz sekiz yüz metre olabilecek bir koşu bandı var ki sağlıklı bir zeminle var. Tabii e, dediğim gibi temel branşları önemsiyoruz ve burada atletizmle ilgili e, bütün kulüpleri e, burada e, bizim hem e, spor müdürlüğümüzde olsun hem de e, Spor İstanbul e, kurumumuzla olsun işbirliğiyle e, organizasyonlar ve eğitimlerine dönük e, açık olduğunu duyurmak isterim. Birazdan hani hem dışarıdan içeriye nasıl e, gireceğimizi ve oradan da e, nasıl bir e, tesis var ettiğimizi göstermek isterim. E, şunu söyleyeyim, okullar açılıyor. Tabii bir yaz dönemini bitirdik. Okullar açılıyor ve okullar açılmasıyla beraber hızlıca e, çocuklarımızın düzenli bir spora ihtiyacı olduğunu da e, biliyorum. E, bu bağlamda okullarımızın da böylesi tesislerimizde belli branşlarda bizimle işbirliği yapmalarını çok istiyorum. E, ben e, fırsat buldukça bu birkaç ay içerisinde okullarımızı sıklıkla gezeceğim. Ee, örneğin e, yine salon sporlarını geliştirmeye yönelik E, otuza yakın okulumuzda spor salonu ihtiyacı ile ilgili e, çalışma yaptırıyorum arkadaşlarıma ve böyle bir toplu temel atmayı da bu yıl bitmeden gerçekleştirmeyi e, hedefliyoruz. E, otuz okulumuza daha ki geçen sene yine o sayıya yakın bir e, okul spor salonunu açmıştık. Yeni bir dönemi daha başlatacağız. Tabii hem yanı sıra çağdaş bir tasarımla da karşı karşıyayız. E, binamızın e, görüntüsüyle çevre e, dostu bir tasarımla e, kurulduğunu da e, ifade etmek isterim. E, şimdi bir tesisin içine giriyoruz. Arkadaşlarım tabii o açılış gününde <laughs> beni burada ağırlayamadılar. Onun için bugüne bıraktım. E, hepinize kolay gelsin. Şimdi kesinlikle bu dünyanın en güzel vecizlerinden birisi. Tabii yine yanı sıra soyunma odalarımız e, bu tarafta değil mi soyunma odalarımız? Tamam. Mesela e, bir, bir soyunma odamızı göstermeyi istiyorum. Yine e, işte hakem odasından e, erkek soyunma odasına varıncaya kadar bir soyunma odasını açalım mı arkadaşlar? Hangisi açık? Gördüğünüz gibi çok çağdaş bir tesis. E, içindeki donanımıyla, düzeniyle, nitelikli malzemeyi mutlaka kullanın diye arkadaşlarımı hep uyarıyorum ve bu konuyu da önemsiyorum açıkçası. Çünkü buraya giren her sporcu nezih bir ortamda bulunmayı hak ediyor. Ee, ama duşlarından tuvaletlerine, lavabolarına e, ve diğer e, kullanım alanlarına varıncaya kadar nezih ortamları kullanmalılar. Bizim sporcularımız e, bunları hak ediyorlar. Tabii e, bu güzel tesisimizin e, değerli yöneticileri hem burayı koruyacaklar hem geliştirecekler. E, beni bir başka mutlu eden şey var. E, tesisimizi bugün gösterirken cümlelerimi öyle noktalamak istiyorum. Elbette spora meraklıydım. Hatta ilk lisansım atletizm benim. Daha sonra handbol lisansım çıkmıştı. E, ilkokulda e, atletizm mi bana yön veren, o zaman beden eğitimi öğretmenim Haydar Kazaz'ı da selamlıyorum buradan. Allah sağlığını versin. E, önce atletizm sonra handbol demişti ve öyle bir yol çizmişti bize. Bilinçli eğitimcilerin olduğu yerde e, çok güzel e, bir yol alabiliyor çocuklarımız. E, ama bir de toplumda eğitici insanlar vardır. Bu eğitici insanlar e, görevlerini sadece bir şeyi sunmak, anlatmak değil de bir okul gibi size hissettirirler. Bu bağlamda benim yaşamımda o e, ilkokul, ortaokul, lise döneminde E, Kenan Onuk e, benim için tam bir eğitimciydi. Hatta daha sonraki yaşamında T R T ile başlayan serüveninde Allah rahmet etsin çok genç aramızdan ayrıldı. Ama bence spor basınında örnek alınması gereken insanlardan biri. Onun için biz buraya Maltepe Kenan Onuk Atletizm Pisti ismini koyduk. Çünkü gerçekten atletizmi, hatta basketbolu, hatta tenisi böyle anlatırken eğite eğite, öğrete öğrete bir süreç bize yaşattı. Allah rahmet etsin. İsmini burada yaşatmaktan da büyük onur duyuyor olacağım. Bu pistleriyle ve bu alanın da bize nice olimpiyat şampiyonlarını yetiştirmesini istiyorum.